Evet, o maç geliyor akıllara. Daha yeni başlamıştı.
Ender abinin
Immobile attı bile Ender Bilgin'in ifadesiyle.
meşhur.
Çok hızlı bir başlangıç. Beklenen oydu zaten ama İtalya'da kaç kere gol krallığı yaşamış bir isimden bahsediyoruz. Bazı oyuncular da zaman zaman düştü Beşiktaş'ta. Genel anlamdaki performans düşüklüğünden nasiplerini alanlar oldu ki buna belki de bütün sezon boyunca en çok aslında beklentiyi karşılayan isim Rafa Silva'yı da ekleyebiliriz. Ama o bile zaman zaman düştü. Şimdi Solskjaer'le birlikte yine skora katkısı dikkat çekiyor onun ve hiç bahsetmediğimiz, adından söz etmediğimiz oyuncular bile performanslarında bir artışa imza attı. Ama gel gelelim Immobile, kendisi de bunun sanki farkında gibi saha içinde. Bir türlü o sezon başındaki forma giremedi, yakalayamadı. Bazı kullandığı serbest vuruşlarda bile bunu fark edebiliyoruz aslında. Okan Koç, ne söyleyeceksin?
Immobile attı bile. Ne güzel böyle bir peşinden geldi.
Evet, şey var, kafiyeli.
Abi kafiyeli çok güzel oldu. Ama ondan sonra devamı gelmedi bile. Keşke gelseydi yani. Şimdi taraftarın beklentisi hakikaten yüksek olan çok önemli, Major Lig'de çok önemli rakiplerine karşı skor üreten muhteşem bir santraforlardan bir tanesiydi. Büyük beklentiler içerisinde geldi ve başlangıcı çok iyi bir başlangıç elde başladı. Başlangıcı çok iyi bir başladı. Devamı niye gelmedi? Şimdi taraftar çok istiyor gol atmasını. O taraftardan daha çok ister futbolcu. Şimdi o stresin, o atmosferin altına girdiğin zaman işte o süreci yaşamak kolay değil. Bir gol atsa veyahut da iki gol üst üste atsa açılacak, devamı gelecek. Ama işte onun için de çevresindeki oyuncular da çok önemli. Geliyor zaman zaman top getiriyorlar. Rashica'dan sol taraftan Masuaku'nun ortası, Rafa'nın o merkezden dribbling delerek, orayı delerek verdiği paslarla pozisyon üretiyor ama kaçırıyor. Mesela son iki maçta da asist de yaptı. Yani çok iyi, önemli asistler de yaptı. Ama işte o gollere bakar taraftar. Forvet oyuncusunun ilk yapacağı iş nedir? Gol atmaktır. Ona bakar. Asist de ikinci plandır onlar içerisinde. Beşiktaş takım olmayı öğrendi. Birlikte hareket ediyor. Bu önemli detaylardan bir tanesi. Topun arkasına rakipteyken çok çabuk geçiyor. Ve bölgesi, topun olduğu bölgede bir fazla Beşiktaş, dikkat edersen. Önceden kopuk, birlikte hareket etmeyen, dağınık, rakip geldiği zaman alanına girdiği dönemlerde istediği gibi çalım atıyor, şut çekiyor. Refakatçilik yapan bir oyuncu topluluğu var. Ama şimdi bir disiplin var. Kuzeyli disiplini. Sistem var. Hoca ciddi şekilde dokunmuş derler ya, dokunuş budur işte. Yani hakikaten dokunuş budur. İlk 8 hafta, ondan sonraki hakemler süreci tabii Gio'nun kafa yapısı mental olarak bırakmıştı. Sonra Devreye onlar girdi. İçeride yönetimsel olan yaşananlar sıkıntı.
Evet.
Ve şimdi yeni gelen başkanla beraber, hocayla beraber tekrar bir çıkış yakalayan bir Beşiktaş takımı var. Ben şunu çok isterdim. Devre arası yapılan transferlerden en azından iki tane net oyuncu alınmış olsaydı farklı senaryo, farklı bir Beşiktaş daha izleriz. Ben buradan hep söylüyorum başkana, yönetim kuruluna. Böyle bir teknik ekip yakaladınız. Bu teknik ekibi bulmuşken bu teknik ekibi hakikaten potansiyelli, genç, dinamik, yeri geldiği zaman tecrübeli, enerji koyabilecek, tecrübe koyabilecek oyuncu topluluğunu karıştırıp harmanlarsa muhteşem bir takım çıkartır bu teknik adam. Çünkü oynamaya çalışan, oynatmaya çalışan, rakibi de iyi analiz eden bir teknik direktör. Beşiktaş artık bu saatten sonra söylüyorum hedefi Ziraat Türkiye Kupası Lig üçüncülüğü. Sonuçta artık bu şampiyonluk falan filan yani matematiksel olarak söylenebilir ama imkanı yok. Ya satmayalım, herkes bunun farkında. İyi bir çıkış, iyi bir gidişat var. Yani bir aile ortamı oluşmuş. Futbolcular kendi aralarında o aile ortamı deriz ya, o aile ortamı da oluştuğunun duyumlarını alıyoruz. Onlar da önemli detaylar. Yönetim anlamında da çok fazla sıkıntılar yaşanmıyor. Ödemeler ödeniyor. İşte dün bir yemeğe gittik, davet edildik. Orada sanat dünyasından, futbol camiasından eski takım arkadaşlarımız, önemli futbolcular vardı medyadan.
Kimlerle hasret giderdin?
Çok öyle, ya bir sürü kişiyle hasret giderdim. Şimdi tek tek anlatsam yayın uzun sürer bitmez yani. Orada bir seni göremedim zaten.
Ben seni böyle bir uzaktan gördüm, sonra kaybettim.
Ya ben o şey gibi, neydi o sihirbaz Mandrake gibi bir anda kayboluyorum. <laughs> Erken ayrıldım, gitmem gerekiyor çünkü evde küçük çocuklar var ya.
Evet, erken ayrıldın belki de, bilmiyorum.
Her neyse, yani Beşiktaş iyi gidiyor Melike ama önümüzdeki sezon için yapılan proje çalışmalar, transfer çalışmaları, ben şunu söylüyorum hep, çok önemli bir oyuncuya sahipsiniz. Avrupa'nın Messi'si bana göre. Rafa Silva. Arkasında Gedson, onun arkasına iyi bir 6-8. Sağ tarafa, sol tarafa, bir de ön tarafa Rafa'yı iyi oyuncu topluluğuyla oluşturursan, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çok korkutucu, ürkütücü bir takım oluşturursun ama net oyuncular. Bak, forvet, sağ kanat, sol kanat. Bir de iyi bir 6 numara. İşte Lemina fırsatı vardı, almadı başkan, istemedi. Keşke Lemina'yı Beşiktaş almış olsaydı. Beşiktaş'ı görmek isterdim. Çok beğendiğim bir oyuncu. Çok da önemli işler yapabilecek. Yani önde Gedson'da Rafa'nın da performansını arttırabilecek bir potansiyelde bir oyuncu. Yardım yapabilecek, edebilecek bir oyuncu. Ama bu saatten sonra böyle bir oyuncuya sahipseniz sağ, sol, ön tarafa çok önemli oyuncu almanız lazım.